Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin ya da bir darağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha. Delikanlım, iyi bak yıldızlara.
Bir masa koymuşlar sehpanın altına, bir de tabure var üzerinde. Bir de tabure yerde var. Deniz geldi, eller arkadan bağlı olduğu için orada çingene bir cellat var. O cellat yardım etmek istedi. Dur diye bağırdı Deniz. Çekil dedi. Kendisi bastı. Çıktı sehpanın altına. Boynuna ipi geçirdiler ve kendi kendine infazı yapmak için ayağıyla bir tekme vurdu. Fakat o tekmeyi vurmadan önce bir konuşma yapmak için söze başladı.
Yaşasın Türkiye halkının bağımsızlığı. Yaşasın Marksizm-Leninizmin yüce ideolojisi. Yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi. Kahrolsun emperyalizm.